Evet, Vestel kapı kilidi açık. Hu hu hu. Yürüyor yürüyor, bir dakika, hayır, no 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 no. Vestel kapı kilidi açık, yürüme. Devirdi. Hayır. Şimdi bir şeyler kırdı, evet. Kırdı. Kapağı yok, kırık. Leğen koydum, öyle çalışıyor. Evet, gördüğünüz üzere. İşte Vestel kalitesi. Vestel. Çok istiyorsunuz Vestel almayı. Vestel kalitesi bak. Ayağını da bozdu. Vestel kalitesi alın alın. Vestel alın aldırın. Vestel kalitesi. İşte Vestel bu kadar bak. Öyle bir yürüdü ki aklım çıktı bak işte Vestel kalitesi arkadaşım. Bak Vestel kalitesi. Vestel kalitesi bak, ayağını yap. Ayağını yapıyorum bak, yine aynı oluyor bak. Bak. Neyse Allah'tan bu makinenin yenisi gelecek. Bu model değil ama bedava servis garantisinde. Sayın Ö D servis. Bakın leğen çalıştırıyorum. Bakın olmuyor çünkü. Bu makineler böyle bakın leğenle çalıştırdım. Bakın yıkadı bitirdi bir dakikada. Gördüğünüz üzere. İşte bu Vestel kalitesi canım. Kısaca Vestel. Bitik. Bak işte Vestel kalitesi. Ben de leğenle çalıştırdım. Yani bu makineye gerekli şeyler yapıldı olmadı. Bu makinenin inverter motoru sessiz olanı gelecek. on iki kilo galiba. Öyle bir devirli bin dört yüz mü öyle bir şey olacak. Bakın işte Vestel kalitesi arkadaşım. Çok sev Vestel'i severek alıyorsunuz ya. bir milyon lira paranızı ona veriyorsunuz ya. Ve ona para vereceğiniz parayla bir giderim sıfır arçelik boş alırım. Ben şimdi bozulsun bu. O makinede bir sorun çıksın direkt aşağıda benim bak komple benim. Aşağıda giderim Arçelik'te alırım bir tane. Görürler Vestel. Şu anda bitti. Şöyle. Evet. Yıkama tamamlandı. İşte Vestel kalitesi. Vestel siz bu kadarsınız. Siz bitiksiniz arkadaşım. Anlamıyorsunuz. Siz bitiksiniz. Vestel bu kadar işte. Vestel kalitesi. Vestel. Ah Vestel bak kırık. Kırık. Ben kırmam. Ben makine böyle honk diye vurmuyorum. Ben makine şöyle yapıyorum. Bak videolarımda görürsün bak. Çıtlatmışlar servisler. Bak ben makinem bile böyle kapatırım bak. Videomda görürsün. Bak şöyle tek dokunuşla. Böyle ıh diye vurursan bu makine tabii kalmaz. Vestel bak annem babamın üstüne yemin ederim şu ezanlar ki şahidim. Vestel almayın, aldırmayın.